Evet. Merhaba arkadaşlar, Golden Stars Gaming'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle kısa bir duyuru ile karşınızdayım. Ne duyurusu diye soracaksınız biliyorum. Hmm, nasıl desem, Minecraft Premium Premium hesabım demo hesabına döndü. Sorununu araştırıyorum ama bulamadım daha. Büyük ihtimal Mojang sağ olsun hesabımı demo hesabına dönüştürdü. Normalde parayı kesti banka hesabından. Tam tamına yetmiş lira para kesmişti. Fiyatı niye size söylüyorum bilmiyorum ama bir süre boyunca bir süre boyunca Mojang'ın sitesinden Minecraft Premium hesabı almayın. Ben bunu, bunu size bunu söyleyeyim. Öyle yani arkadaşlar. Bir de normalde oyun videosu çekecektim. Ama şu an internetim biraz sıkıntıda. Serverları görmüyor. Serverları bırakın, internete giremiyorum daha doğrusu. Neyse. Deneyelim bakalım bir. Eğer olursa şifremi girerken keseceğim videoyu. Sonra tekrar başlatacağım. Aynen. Biraz, biraz. Merhaba arkadaşlar, Golden Stars Gaming'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle kısa bir duyuru ile karşınızdayım. Ne duyurusu diye soracaksınız biliyorum. Hmm, nasıl desem, Minecraft Premium Premium hesabım demo hesabına döndü. Sorununu araştırıyorum ama bulamadım daha. Büyük ihtimal Mojang sağ olsun hesabımı demo hesabına dönüştürdü. Normalde parayı kesti banka hesabından. Tam tamına yetmiş lira para kesmişti. Fiyatı niye size söylüyorum bilmiyorum ama bir süre boyunca bir süre boyunca Mojang'ın sitesinden Minecraft Premium hesabı almayın. Ben bunu, bunu size bunu söyleyeyim. Öyle yani arkadaşlar. Bir de normalde oyun videosu çekecektim. Ama şu an internetim biraz sıkıntıda. Serverları görmüyor. Serverları bırakın, internete giremiyorum daha doğrusu. Neyse. Deneyelim bakalım bir. Eğer olursa şifremi girerken keseceğim videoyu. Sonra tekrar başlatacağım. Aynen. Biraz, biraz.